Kedilerin Tarihi.
Ah, eğitime ihtiyacı olanlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün tarihi keşfedeceğiz ve efsaneyi, gezegendeki en üstün hayvanı. <laughs> Hiç ilgisi yok. Bu gezegende yaşayan 1 milyon türün içinde en çok saygıyı ve itaati hak eden tür kedilerdir. Zavallıcık. Bilimsel adı Felis catus olan kediler, dünya üzerindeki en asil hayvanlardır. Kedilerin tarihi, tarih öncesi çağlara uzanır. Uzun dişli kedilerin cirit attığı zamana kadar. Kuvvetli uzun dişli yeryüzünün hakimiydi. Keskin duyulara sahip harika bir avcıydı. Görme, işitme ve koklama. Lezzetli görünen bir tarih öncesi fare bulduğunda kedi içgüdüleri harekete geçerdi. İlkel kedi içgüdüleri ortaya çıkınca bir canavara dönüşür, onu hiçbir şey durduramazdı. Ne yazık ki uzun dişli 13.000 yıl önce kadar yok oldu. İşte sıradaki dersimiz. Eski Mısır'da kedilere tanrı ve tanrıça gibi tapılırdı. Şimdi de olması gerektiği gibi. Teşekkürler, teşekkürler. Gerçekten hiç gerek yok. Ne dedim ben? Evet, var tabii. Hadi şimdi dans edin. Hop. Ay, eski günler ne güzeldi. Kedilere nasıl davranılacağını biliyorlardı. Şuna bakın. Orta Çağ'da Galler Kralı kedilerin yalnızca şirin ve zeki değil, değerli de olduklarını açıkladı.
Bugünden itibaren tüm kedilerin onurlandırılmasını ve korunmasını emrediyorum. Onlar şirin, zeki ve en önemlisi çok iyi fare yakalayan hayvanlardır. Muhteşemler.
Hadi kapat şunu.
Kedilerin nasıl fare yediğine bir bakın.
Au. <laughs>
Sakin ol. Seni yemeyeceğim.
Yemeyecek misin?
Hayır, rol yapacağız.
Ya.
İşte kedi ve fare efsanesi böyle başladı. Tabii ki hayır. Mantığını kullan biraz pire torbası.
Hey!
Bu bir fare, bu da bir pizza. Hangisini yemek istersin? Kedilerin tek faydasının fare yakalamak olduğunu düşünmek çok yanlış bir şey. Hatta doğrudan sorumlusu olmasalar bile tarihin en önemli anlarında etkili olmuşlardır. Örneğin uzun zaman önce Arabistan çölünde...
Al kedim. Yemeğini bu kuzu midesinden yapılmış keselerin içine koydum. Bunda fare var.
Oh, leziz. Yemek için fareler.
Bunda da keçi sütü var.
Heh, daha iyi sayılabilir ama çok da değil. Çin yemeği yemek için duramaz mıyız? En yakın restoran 5000 kilometre uzakta.
Bugünlük bedevilik yeter. Burada duracağız. Tanrım, ne sıcak bir gündü.
Fare yemeyeceğime göre galiba bu sütten başka çarem yok. Bu sütte bir sorun var. Kesilmiş sütün pıhtıları katılaştırılmış. Krakeri olan var mı?
Var.
Çok leziz. Galiba yeni bir yemek buldum.
Ne bana da ver, bana da ver, hadi hadi bana da ver.
Bu harika bir icat. Bunun adını peynir koyacağım.
Hadi.
Ama peynirin icadını kedilere mal ediyor.
Bu çok saçma.
Peyniri bir farenin bulduğunu herkes bilir.
Peyniri icat etmenin yanında kedilerin dünyaya başka katkıları da vardır. Örneğin Floransa, İtalya, yıl 1503, şövalyedeki adam Leonardo da Vinci.
Evet, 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 artık bir şeye benzemeye başladı.
Büyük bir sanat eseri sayılmaz.
Dur. Dur kedicik, dur. Dünyadaki galerilerde sonsuza dek asılması için yaptığım tablomu mahvedeceksin. Benim güzel tablom, güzel tablom. Oh, oh. Benim güzel tablom.
Sakin ol Lenny. O kadar da harika değil. Kuyruğumla bile daha iyisini yapabilirim. Şimdi bakalım ne çizsem? Buldum. Kardeşin Shirley.
Berbat. Ama sanat eseri alan insanlar çok zevksiz. Cici kedi, cici kedi. Ödül olarak ne istersin?
Yüzyıllar önce atalarım peyniri bulmuş. Düşündüm de İtalyan olduğun için acaba sen bunu domates sosu ve makarnalarla birleştirebilir misin? Ha? Ne dersin? Sonra da 350 derecelik fırında bir saat pişirsen diyorum.
Aa, ve kedi lazanyayı yarattı.
Ve ayrıca Mona Lisa'yı yaptı.
Yıl 1804. Büyük besteci Ludwig van Beethoven'ın çalışması.
Hayır, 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 hayır. Nine, nine, nine. Hepsi yanlış. Merhaba Amadeus. Bugün fare yakaladın mı?
<laughs> Aha. Aa.
Dur, tekrar çal. Pa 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 pam. Pa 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 pam. Pa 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 pa. Muhteşem. Teşekkür ederim Amadeus. İyi bir ödülü hak ettin. <laughs>
Gerçek bu işte. Beethoven'ın 5. senfonisinde bir kedinin parmağı var. Müthiş.
Yeter artık, kes şunu.
Yeter artık.
Seni yalancı, seni sahtekar, her şeyi elimizden aldı.
Kes şunu, kes şunu diyorum. Yeter, yeter, yeter.
Sen ne yaptığını sanıyorsun ha?
Her şeyi elimizden aldı.
Gel buraya.
Yapmayın ama, durun.
Yeter, yeter.
Yapmayın, ben sizin dostunuzum.
Yeter.
Kediler şunu yaptı, bunu yaptı saçmalığı da ne? Hadi söyle.
Her güzel şeyi kediler yapmış gibi konuşuyorsun sen.
Tarihi baştan yazabilirim. Öyle değil mi?
Tek yaptığın buydu zaten.
Gerçeği söyle Garfield.
Aslında şöyle olmuştu.
Gerçeği yoksa geçen ay kredi kartıyla kaç pizza aldığını John'a söyleriz, tamam mı?
Pekala, pekala. <clears throat> Bayanlar ve baylar, anlattığım hikayelerde atladığım birkaç küçük detay var. Bu sütte bir sorun var. Kesilmiş sütün pıhtıları katılaştırılmış.
Vay canına, çok lezzetli.
Gerçekten muhteşem.
Harika, harika. Bence bunun adını peynir koymalıyız.
Peynir mi? Neden?
Çünkü aklıma gelen şeylerden en çok peynire benziyor da ondan.
Ha, pekala. Bu anı kayıtlara geçelim. Herkes bana bakıp peynir desin.
Ve Leonardo da Vinci hakkındaki hikaye doğruydu sayılır.
Mahvoldu.
Evet, kesinlikle öyle. Belki de siyah kadifeye palyaço veya Elvis çizmelisin.
Hey, nasıl düzeleceğini biliyorum.
Aslında fena değil. Hiç fena değil.
Alo. Evet, burada. Sana. Paris'ten Louvre. Yeni tablonu duymuşlar.
Sanat camiasında haber çabuk yayılır.
Louvre mu? Louvre mu? Orası dünyanın en büyük sanat müzesi. Küçük fare, seni ödüllendirmek istiyorum. Senin için harika bir şey pişireceğim.
Şey düşünüyordum. Lazanya.
Lazanya mı? Hayır. Kimse böyle bir adı olan bir yemeği yemek istemez. Lazanya. Kim bilebilirdi? Ve Beethoven'ın 5. senfonisi hakkındaki hikaye.
Amadeus, burada fare var.
Tanrım, kulakları iyi duymuyor ama fareleri duymakta usta. Hey, dışarı çık dostum. Ah, galiba onu kovalamak zorundayım.
Faydası yok. 5. senfonime nasıl başlayacağımı bile bulamadım daha. Belki bunu atlayıp 6.'ma geçmeliyim. Oh. Dur. İşte bu. Ta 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 ta.
Dahice. Teşekkür ederim küçük fare. Teşekkür ederim.
Görüyorsunuz, tarihe kediler kadar fareler de katkıda bulundu.
Garfield, bu muhteşemdi.
Seni yanlış anladık.
Sen çok dürüst bir kedisin.
Evet, bunu ancak büyük kediler yapar. Teşekkür ederiz.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Görüşürüz.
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 Hoşça kal.
Hayır, elbette fareler hakkındaki kısımları yayınlamayacağız dostum. Görüntüleri düzenleyip kedilerin ne kadar harika olduğunu göstereceğiz. Bu DVD'de az önceki çekimimiz var. Tüm ülkeye yayınlamaları için kanala göndermem gerek ama göndermeyeceğim. Bu çöpe gidiyor dostum. Onun yerine bunu göndereceğim. Farelerle ilgili kısımları kestim ve kedilerin harika olduğu yerleri bıraktım. Hayır, haksızlık değil. Sadece kurnazlık. Ayrıca farelerin zekice yaptığı tek bir şey söyle.
Öncelikle kasetleri değiştirmekte oldukça iyiyiz. <laughs>